Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Cümleten selamünaleyküm. Şimdi bugün piyasada yine bir hareketlenme var. Ee, vermiş olduğum bazı işlemler vardı, başarılı gitti. Paylaşmış olduğum, ümit beklediğim çok güzel işlemler vardı. Şimdi bir Bitcoin üzerinde bir inceleme sağlayalım. E zaten Bitcoin üzerinde baktığımız zaman ben diğer indikatörleri açmayayım. Sadece göz kararı bir konuşmak istiyorum indikatör dışında. Hatta mümkünse şunu da bir kapatalım. Trend Sniper'ı kapatalım. Luxalgo'yu kapatalım. Tamam, şöyle kalsın. Grafiğimiz düz bir şekilde. Böyle ahım şahım gösterişe gerek yok arkadaşlar. Böyle e, trendleri bir inceleyelim. Şimdi on beş dakikalık grafikte şurayı bir haftalığa çekelim. Ekranı biraz küçültelim. Bizi neler bekliyor? Bizi hangi yönler bekliyor? Nereye doğru gidecek? Piyasadaki e, ön izlenim nedir? Onunla ilgili bir paylaşım yapacağım. Şimdi arkadaşlar Bitcoin'de ilk olarak e, on altı bin dolar seviyelerinden çok ciddi anlamda bir artış gelmişti. Kademeli yükselen trend gibisinden. Şuradan böyle bir trendi çizdiğimizde şurada trendi patlatmış ama tekrardan yukarı doğru kalktı. Ee, ve bu altcoin'lere de yansıdı. Piyasada altcoin'ler hepsi Bitcoin'e bağlı olarak pat diye yükselecek beklemeyin arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Kademeli olarak artışlar yapar. E siz de alım satım yaptığınız zaman e, örnek veriyorum portföyünüzde, cüzdanınızda veya sepetinizde, favorinizde her neyse artık dört beş tane coin tutmaya çalışın. dört beş coin üzerinden gitmeye çalışın. Bu sizin için daha mantıklı olacaktır. Şimdi kırk yedi bin dolar seviyesi, hatta bir kademe aşağı çekiyorum. Şuradaki kapanıştan kırmızıda düşen trend girişinden e, şu seviyelerden kırk altı bin seviyesi diyelim. kırk dokuz bin, kırk altı bin dokuz yüzü de görmüyorum. dokuz yüzü de küsuratı da atıyorum. kırk altı bin seviyesi olarak benim Bitcoin'de, yani ben bunu şöyle söyleyeyim, direkt grafiğe bakarak söylemiyorum. Bununla ilgili bir analiz yaptım. Analizi uzun paylaşmaya, videoyu uzatmaya gerek duymadığım için size hedefleri söylüyorum. Şimdi Bitcoin için <clears throat> bugün, yani bugün e, on ikinci ayın ikisi. Eğer ki Bitcoin otuz dokuz bin beş yüz seviyesinin üzerinde bir günlük kapanış yaparsa gidebileceği seviye şuralardır. kırk altı bin dolar seviyeleridir arkadaşlar. Eğer ki bu seviyenin aşağısında bir kapanış yaparsa bir çekilme, piyasada bir geriye doğru hareketlenme görebiliriz. Zaten bu altcoin'lere de yansır. Şimdi hiç zaman kaybetmeden gözüme çarpan birkaç tane altcoin var. Bunlara girmek istiyorum. Pepe. Şimdi arkadaşlar Pepe bildiğiniz gibi piyasaya girdikten sonra çok ciddi anlamda yükselişler yaptı. Yani çoğu kişiyi milyoner etti diyebiliriz. Hatta seksen dolarla yüz dolarla e, milyonlar kaldıran insanlar oldu. Şimdi arkadaşlar <clears throat> Pepe'yi bu seviyelerde alanlar illaki olmuştur. Tepeden e, halen yükseleceğini düşünüp Pepe'yi tepe noktalardan alanlar illaki olmuştur. Günlük grafiğe çektiğimde bunu biraz daha detaylı anlarsınız aslında. Şöyle biraz küçülteyim. Şimdi Pepe şuradan yukarı doğru hareket yaptıktan sonra pat diye çakıldı ve burada yukarı doğru kalkış yaptı. Bu kalkıştan sonra bu Binance borsasında, yalnız Binance borsasında açmayalım. Ee, bunu M E X C borsasında açalım. Biraz daha e, Detaylı olsun. Şöyle geçelim. M E X C borsasında grafikler değişti gördüğünüz gibi. Şu seviyelerde alanlar bu yükselişleri gördükten sonra tepe noktalarda alımlar yapmaya başladı. Şuralardan veya şurada tekrar kalkışı gördükten sonra Pepe'nin tekrardan yükseleceğini düşünerek buralardan girenler oldu. Yani şimdi siz bu seviyeye baktığınız zaman neredeyse iki buçuk kat kârdasınız. Yani onların alım seviyesine geldiği zaman. Ve Pepe'de hacimde gerçekten bir gerileme var. Pepe son günlerde bir sessizliğini koruyor. Pepe e, ciddi anlamda bir artış yapacağını düşünüyorum. Yani minimum şu seviyelere kadar bin sekiz yüz on sekiz diyelim. Direkt onu düz hesap söyleyeyim. on sekiz seviyelerine kadar on birden geleceğini düşünüyorum. Ama bu nasıl olur? Bu kademeli olarak gider. İlk etapta şuraya gelir. on dört seviyesine. on dört seviyesinden sonra gelebileceği nokta benim düşüncem on dokuz seviyeleridir. Ve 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 önemli bir bilgi daha vereyim. Şu noktalardan bahsetmiştim az önce, alanlar illaki olmuştur. Bu adamların almış olduğu seviyelere bu Pepe gelecek arkadaşlar. Pepe oraya geldiği zaman, zaten buralara geldiği zaman şu anki yatırıma neredeyse üç kat kar bırakıyor. Yani Pepe'nin bir yüzde iki yüz yüzde üç yüz aralığında kısa süre içerisinde artış yapacağını düşünüyorum. Çünkü Pepe öyle bir altcoin, e, meme token bize öyle bir e, izlenim verdi bunu en baştan beri. Pepe'nin hacmi düşer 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 pat diye bir anda hacmi yükseldiğini görürsünüz. Yani alım satım baskısına baktığınızda, dipe derinliğe baktığınız zaman Pepe'de şöyle bir durum var. Alışlar ve satışlar şu anki süreçte, hatta son günlerde orantılı bir şekilde ilerliyor. Bir alımlar baskın, bir satışlar baskın, bu şekilde ilerliyor. Yalnız Pepe'de göreceksiniz kısa bir süre içerisinde, bunu net olarak söylüyorum, pat diye yüklü bir şekilde alımlar gerçekleşecek ve Pepe ciddi anlamda yukarı doğru hareket edecek. Bu bir yatırım tavsiyesi değil, bu tamamen kendi fikrim. Ee, ben bu şekilde düşünüyorum ve olacağına da inanıyorum. Hemen Pepe'ye geçtikten sonra S'ye geçiş yapmak istiyorum. Bunlar benim şu anki favorilerim. Yani ben e, S'yi uzun vadede favori olarak tutuyorum elimde. Geleceğini parlak olarak görüyorum. Yalnız Pepe için onu söyleyemem. Pepe'de vurkaç yapmayı düşünüyorum. O yüzden Pepe'yi bu şekilde anlatmış oldum. Şimdi Pepe'yi e, Pepe diyorum. S'yi bir inceleyelim. Ee, benim sayfamı takip edenler var mı bilmiyorum trading üzerinden. Ee, eğer ki varsa Pepe ile ilgili paylaşmış olduğum <clears throat> gönderiler var. Bizim WhatsApp kanalımız da var. Oraya da girebilirsiniz. Ben Pepe'nin şu seviyelerde, şu en dip seviyelerde, şuralarda Pepe'nin yükseleceğini, ciddi anlamda yükseleceğini söylemiştim. Ve Pepe ciddi anlamda da yükseldi. Aynı şey Cyber için de geçerli. Cyber'ın da bilgisini geçmiştim. Şimdi arkadaşlar Pepe buraya kadar gelmiş. Burada bir e, yükselen trendini bağlamış. Yukarı doğru hareketini gösteriyor. Hatta burada e, şöyle bir şey yapmak istiyorum. Dedektörümü bir çalıştırmak istiyorum. Dedektörüm bir çalışsın. Niye gelmedi? Benim dedektörüm niye çalışmadı şu an ya?
Her neyse arkadaşlar, fazla zaman kaybetmeyelim çünkü bu bizi biraz oyalayacak. Trend Sniper'ı açalım. Trend Sniper da açılmıyor galiba. Ne oldu? Benim indikatörler kafayı yedi galiba. Ee, şurayı bir geçelim arkadaşlar, her neyse. Ee, Pepe'de şöyle bir durum var arkadaşlar. Buraya kadar yaptı, hareketini yaptı. Pepe kendini gösterdi ve kendi kanalını oluşturan bir coin. Ee, Pepe ciddi anlamda gelecek vaat eden bir coin. Ee, yani geleceğini parlak görüyorum. Yalnız Pepe'nin şu seviyelerde bir direnç oluşturma durumu var arkadaşlar. Şurada bir formasyon çekebilir. Ben formasyonlara pek inanmıyorum ama şuradan bir yükseliş tekrar e, satış baskısı yiyebilir. Satış baskısı yediği zaman şuradan geriye doğru şu seviyelere doğru bir çekilme yapabilir. sıfır nokta yirmi üç seviyelerine çekilebilir. Ama Pepe şu an bu noktadan alanlar zaten bu noktaya tekrar gelmesi, tekrardan sert bir ayının içine girdiğimize, yani şu an ayıyla boğa ortasında gibi bir şeyiz. E, tekrardan o trende girdiğimizi gösterir. E, onun da geleceğine pek inanmıyorum. İnşallah e, düşündüğüm gibi de olur. Yani Pepe'den beklemiş olduğum seviyeleri de söyleyeyim size. Hemen haftalık grafiğe bir geçiş yapayım. Pepe'den beklemiş olduğum noktalar, biraz şunu biraz küçülteyim çünkü beklemiş olduğum noktalar çok yüksek. İlk olarak beklemiş olduğum nokta sıfır nokta altmış seviyesi arkadaşlar. Yani şu anki e, bulunmuş nokta, bulunmuş olduğu noktaya nereden bakarsanız bir iki buçuk katlık bir artış bekliyorum. Onun dışında e, ki Pepe için bu bir şey değil arkadaşlar, onu da belirteyim. Ee, onun dışında kademeli olarak bu şekilde gider. Bunun şu an hedefini vermek pek bir doğru olmaz. Bu biraz sallamasyona girer. Hiç sallamayayım, size açık ve net söylüyorum. Yani şu anki beklentim şu an için, şu anki fiyatına oranla iki kat, iki buçuk kat minimum bekliyorum. Ee, S'yi inceledik. Cyber'a bir geçiş yapalım. Cyber ne durumda? Cyber'a da bir bakalım, hemen inceleyelim. Ee, Cyber sert hareket yapmıştı biliyorsunuz. Burada yüzde üç yüz, yüzde dört yüzlük bir potansiyel göstermişti. Ciddi anlamda bir artış yapmıştı. Sonradan bir çekildi. Çekildikten sonra şu seviyelerde kademeli ola-, kademeli olarak gidiyor ama şurada olmasa bile, yani bu haftanın kapanışı sa-, e, üçüncü, e, on ikinci ayın üçünden sonraki kapanış, yani pazar günü gece üçten sonraki kapanışta, e, yani şu haftada önümüzdeki haftayı bir güzel bir artışla geçirebilir. Yani en azından şu seviyeleri görebilir diye düşünüyorum. Bitcoin bu şekilde giderse zaten az önce de belirtmiş olduğum gibi Bitcoin'de kırk altı bin dolar seviyesini bekliyorum. Eğer ki otuz dokuz bin beş yüzün üzerinde günlük kapanış gelirse. Yani Pepe için de, Pepe diyorum, Cyber için de, e, eğer ki bu olumlu süreç başlarsa pat diye şuralara, belki şuralara, hiç belli olmaz. Yükseliş potansiyeli var, yani düşüş potansiyeli görmüyorum şu an için. Ee, Cyber'a baktık, Pepe'ye baktık, S'ye baktık. Ha bir de şeye bakalım arkadaşlar, bu da benim, e, son günlerde bir gözüme çarpıyor. E, O G zaten vurkaç coin'i, bunu bilenler bilir, eski yatırımcılar bilir. Hatta şöyle biraz inceleyelim, ş-, genişleteyim biraz grafiği. E, Pep, O G mesela düşüyor, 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 pat diye diplere geldikten sonra kaç seviyesi? iki nokta sekiz seviyesi, buraya gelmiş altı nokta iki. Sonra tekrar düşüyor, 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 sonra tekrar.
Yani vurkaç olduğunu şu iğne atışlarından anlayabilirsiniz ve O G için bir vurkaç trendi daha başlayacak diye düşünüyorum. Yani minimum şu anki seviyesi kaç? dört nokta altı seviyesi. Yani şuralara kadar, e, dokuz seviyelerine kadar. yüzde elli ile yüzde yüz arası O G'den çok kısa süre içerisinde, uzun süre demiyorum. Bu söylediklerimin hepsi kısa vadeli. O G'den de kısa vadede yani, e, yüzde ellinin üzerinde bir artış bekliyorum arkadaşlar. E, şu an piyasada dört tane coin'den bahsettim. Cyber'dan bahsettim, Pepe'den, O G'den, bir de Sei'den bahsettim. E, Sei'yi uzun vadede başarılı görüyorum. Diğerlerini uzun vade için söylemeyeyim. Çünkü biri Vurkaç, biri Meme Token. Hani <coughs> ne olacağı belli değil. Garanti olarak işlem düşündüğüm zaman aklıma ilk Sei geliyor. Ama vurkaç yapacağım coinleri düşündüğüm zaman şunlar da aklıma gelmiyor değil. Ha, bunlardan güzel bir kazanç aldıktan sonra yeni bir coin, e, videosu daha çekeriz. İnceleme videosu daha çekeriz gerekirse. Onda da yeni araştırdığım projeler, yeni, e, düşüş mesela diyelim ki vurkaç olabilir bunun gibi veya, e, diplere, tepeden dibe doğru gelmiş yeni bir proje olabilir. Eski proje demiyorum. E, ve dikkat ettiyseniz, e, Sei, Cyber, Pepe bunlar hep yeni proje. O G'ye de bakma sebebim eski olabilir ama O G'ye bakma sebebim vurkaç coin olduğu için. Ben genellikle yeni projelere odaklandığım için, e, bu üçüne değindim. Üçünün üzerinde durdum. Pepe, Cyber ve Sei'nin. E, yani yeni projeler, yeni boğa görmemiş projeler ve sağlam bir şekilde ilerleyen projeler yeni boğada gözde olabilir. Yani Sei de bunlardan biri olacaktır. Bu lafımı da unutmayın. Buraya yazıyorum. Mutlaka göreceksiniz ve adımı unutmayın. E, son olarak şunu söyleyeyim. E, şu videonun açıklama bölümünde, e, Twitter adresimi, onun dışında t-, e, ekibine bağlı olduğum Telegram'ı vereyim size. Kendi Telegram'ımı vermeyeyim çünkü orası biraz daha ağırlıklı. E, dört beş tane sayfa orayı bir yükseltmeye çalışıyor. Ben de o ekibe bağlı olduğum için, o ekipte çalıştığım için, e, onunla ilgili paylaşımlar, yani o kanala yönlendirmeyi daha uygun görüyorum. E, onun Telegram kanalını, e, onun dışında, e, benim kendime ait Twitter sayfamı vesaire, TikTok, o bu falan açıklama bölümüne bırakacağım. Oradan da takip edebilirsiniz ve WhatsApp kanalı da var. Oraya da katılabilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde T P noktalara, gidebileceği noktalar veya piyasa ile ilgili önemli bulduğum gelişmeler olursa paylaşıyorum. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, umarım faydalı olmuştur. Umarım bu söylemiş olduğum videoyu, e, kısa süre içerisinde unutmadan, e, coinler, bahsetmiş olduğum coinler hedef noktalara geldikten sonra tekrar bu videoyu hatırlarsınız. Gelip altına bir yorum çakarsınız. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İzlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ediyorum.